Işığı açsak mı?
Aslında birkaç dakikaya kalmaz kapatmamı isteyeceksin.
Hayırdır?
Hayır. Bu senin.
Zeyn, ışığı kapat.
<clears throat> Çocuk yatakları bu kadar küçük olmak zorunda mı? Her defasında romantizmi komediye çevirmeyi nasıl başarıyorsun?
Ne olmuş? Gülmek de romantizmin bir parçası değil mi?
Benim kıyafeti giyerken görmek istedin. Gördün de. Ama ne var biliyor musun? Bu bakışların benim için hepsinden önemli. Bundan güzel bir romantizm olmaz. Bu anlar benim için öyle değerli ki bütün bir geceyi sırf bu anı yaşayarak geçirebilirim. Ama Zain, bu gece biraz sohbet edebilir miyiz? Konuşmamız gereken çok şey var. Bir de sana söylemem gereken bir şey var.
Ne konuda?
Bu Barkat'la ilgili.
Barkat'la ilgili konuşacak ne var ki?
Bunun farkındayım Zain. Barkat mevzu bahis olunca olumsuz hiçbir şey duymak istemiyorsun. Ama bu defa sana anlatacaklarıma inanmanı istiyorum.
Seninki de laf mı şimdi? Sana olan inancım kendime olandan daha fazla. Hadi anlat.
Bu birkaç gündür o kadar çok garip şey oldu ki Barkat hakkındaki şüphelerim iyice arttı.
Patel Avukatlık Şirketi'nden arıyorum hanımefendi. Aradığınız kişi olduğuna inandığımız birine ulaşmayı başardık.
Adını öğrenmeyi başardım. Patel isimli bir hukuk firması.
Mirhan da bu davada Patel benzeri bir hukuk firması kullanmış.
Barkat! Ne yapıyorsun?
Geçen gün o dikkatimi çekmişti. Senin fark edemediğin bir şeydi. Bugün
Az önce arayan bendim. İlaç hazır mı?
Kızım, o ilacı getir hemen.
ben de o kızın aldığı ilaçtan alabilir miyim? Başka var mı?
İlacı dozunda vermen çok önemli. Biri 4 damladan fazla aldığı zaman şiddetli bir felç geçirir. Ama bu felç sadece 10 dakika sürer. 10 dakika sonra bir şeyciği kalmaz.
Ama Barkat neden birini 10 dakikalığına felç etmek istesin? Bu bana çok saçma geliyor.
Ben de bir anlam veremiyorum. Ama bunu öğrenmek istiyorum. O yüzden bütün hareketlerini gözlemlemeye çalışıyorum. Senden tek bir isteğim var Zain. Bu işte bana destek olman. Yanılıyorsam bu beni çok sevindirir. Beni mutlu eder. Ama şüphelerimde eğer haklıysam o zaman kötü bir olaya yaşanmadan engel olabilirim. Barkat hakkındaki gerçeği bilmek zorundayız. Yanımda olacak mısın?
Ben her zaman yanında olacağım. Gel vakit kaybetmeden Barkat'la konuşalım.
Hayır, olmaz Zain. Onu gözlemlemeye devam etmeliyiz. Gerçeği ancak böyle öğrenebiliriz.